Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir veyahut da bilemediniz 1,5 aydır okuduğum kitapları söyleyeceğim sizlere. Okuduğum kitapları az sonra da biraz da konularından bahsedeceğim. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu kitapları hele hele bir tanesini, diğerlerini de azımsayamıyorum ama bir tanesini beni gerçekten çok etkiledi. Bu kadar kaliteli olması kitabın. Yani filmi olsa kitabı yeni bitirdim. Size direkt anlatmak istedim. Kitabı bitirdikten sonra sanki bir serüvenin içinden çıkmış gibi hissettim kendime. O kadar beni içine aldı ve en son kitabı bir an önce bitirmek için zaman kolluyordum böyle. Hemen hemen okuyayım bitsin, konunun ne olduğunu anlayayım artık. Devamında ne geleceğini o kadar merak ederek ilerledim ki kitapta az sonra vereceğim. Geliyorum. Şimdi evet, başlayacak olursam ilk kitabım dediğim arkadaşlar Bir Yumak Mutluluk. Hatta diğer kitabı da var ki Bir Dilekle Başladı Her Şey. Bu birinci kitabı geçiyor. Çünkü ilk buradaki kitap, burada Bir Yumak Mutluluk kitabından içinde bir kısmen de şeyler var. İlk kitabı bu arkadaşlar. Küçük Mucizeler, Debbie Macomber Küçük Mucizeler Dükkanı kitabı da var. Onu çok okumak istedim ama daha elime geçiremedim. En yakın zamanda elime geçirip o kitabı da okuyacağım. Çünkü burada Bir Yumak Mutluluk'ta da bahsediyor Küçük Mucizeler Dükkanı yazarından. O kitap da çok beğenilmiş. Bir Yumak Mutluluk kitabında gerçekten de ismi kadar kitabı okurken ufak ufak tebessümler ediyorsunuz. Kitap kendisine bağlıyor. Aslında sonunda bir amaç gütmüyor. Yani amaç gütmüyor derken gerilim kitapları gibi sonunda olması gerektiğini beklenen bariz bir şey yok. Kendinizi hani şu olacak, katili bulayım, öyle bir şeyler yapayım gibisinden düşüneceğiniz hiçbir şey yok sonunda. Ama kitabı öyle güzel anlatışı var ki anlatırken böyle ufak tebessümler etmenizle birlikte olan şeylere o kadar seviniyorsunuz ki hayatınıza umut katıyor böyle o kitabı okuduğunuz zaman. Umut dolu bir kitap. Bir kısmen de hayat hikayesi var. Bir şeyleri başararak sonucunda mükafatlandırılmak, kendini açısından kendine mükafatlandırmak ve sonucunda olacak güzelliklere seni umut aşılaması. Kitabın konusu bu ve gerçekten de bunu başarıyor kitap anlatış açısından. Aynı şekilde Bir Dilekle Başladı Her Şey. En beğendiğim kısmı bu kitapta da kendime yapmak istediğim yanlardan birisi, dediğim gibi başında olduğu gibi bir dilekle başladı her şey diyor. Bu kahramanlarımızdan biri başlatıyor ki hayatta yapmak istediği 20 dilek yazmanı istiyorlar kendilerine, birbirlerine. Bir topluluk var aralarında. Bu toplulukta 20 dilek yazmalarını istiyorlar ve hayatta yapmak istediğin En önemli 20 şey. Ve bunları yazıyorsunuz, yavaş yavaş yapmaya başlıyorlar. O kadar güzel ki bu kitabı okuduktan sonra bu dilekleri yazmayı ben de düşündüm. Hatta kısa süre sonra yazacağım. Çünkü hayatında olmasını istediğim ve yapmak istediğim şeyleri gerçekten de yapınca ne kadar mutlu olduğunu, sonrasında sana nasıl bir pozitif enerji sağladığını bu kitapta okuduğun zaman da anlıyorsunuz ve kendiniz için yaptığınızda farkına varacaksınız bunun derim size. Bunu da okuyun. Tabii ki bahsettiğim en güzel bir kitabı sona bırakıyorum. O kitabı efsane. Tek kelimeyle. Yani <laughs> efsane dedikçe aklıma kadının bu kitapları, Tess Gerritsen'in kitaplarının inanılmaz deyişi aklıma geliyor. Ateşin Şarkısı Tess Gerritsen'in bir tane daha kitabı. Bu kitabı aynı şekilde evin içinde bir olaylar dönüyor ve o dönen olaylardan ailenin farklı bir şeylerin döndüğünü fark etmesi sonucunda bunları araştırmaya koyuyorlar. Ne yapılması gerektiğini düşünüyorlar. Bu kitabı ablam da okumuştu ilk başta benden önce. Ben de dedim kitabın ortalarını bir şeyler merak etmeye başladım artık. Sonunun gelmesini istiyorum. Onu söylemesini istedim. Tabii ki bir yandan da söylemesini istemiyorum. Ama kitabın hemen sonunu öğrenmek istediğim için o gün içinde akşama kadar oturup ve bitirdim bu kitabı sonunda. Ve de pişman da olmadım kitabı o gün içinde bitirmekten. Sonra rahat rahat uyudum. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu ay içinde Cerrah kitabını okudum. Diğer videomda bahsettim size bundan. Cerrah kitabı aslında mükemmel bir kitap. Her yerde karşıma çıkması dolayısıyla ve yorumlarını okuduğumda, ayrıca devamına gelen Çırak kitabını okuduğumdaki konusuyla bu kitabın ne kadar iyi olduğu da anlaşılabiliyor. Ama Doğan Kitabevi'nin anlatım bozukluklarından bu kitap beni kendinden soğuttu. Bir daha alırsanız Martı Yayın Evi almanızı tavsiye ederim. Sonrasında arkadaşlar Çırak kitabını okudum. Cerrah kitabının devamı ve bu kitapta bir cerrah kitabından devamı olmasından anlaşılacağı üzere birçok böyle tıbbi konularda ameliyatlar falan yapıyorlar ve bunlarla ilgili terimleri öğreniyorsunuz. Ve ben bu Tess Gerritsen'in kitaplarında o kadar terim öğrendim ki nöroşirurji olsun, onu yapılması gereken tıbbi yardımları, ilaçları ve bir romanın içinde bu böyle bir terimleri öğrenebilmek gerçekten veli nimet gibi bir şey. Çünkü Hem roman okuyorsunuz hem de bunu sıkmadan size aktarabilecek tıbbi terimler veriyor. Ne kadar mükemmel bir şey ki ve sizin bu romanın içinde olması kurgusal bir şekilde kafanıza girmesi dolayısıyla aklınızdan da çıkmıyor. Genel kültür bilgisi olsun, tıbbi alanda da ilgilenmeseniz de. O yüzden Çırak kitabını okumanızı tavsiye ederim. Tabii ki Cerrah kitabını Martı Yayın Evleri'nden okuduktan sonra Çırak kitabını okuyun derim arkadaşlar. Sonrasında bir tane daha kitabım şöyle Mevsim Yaz kitabı. Mehtap Ceyran'ın, pardon. Mehtap Ceyran'ın Mevsim Yaz kitabı. Arkadaşlar bu kitabı ablam almış. Benim bu tarz kitaplara aslında çok fazla yatkınlığım yok. Yani çünkü birçok kişi bu tarzda kitapları anlatamıyor ve konusu biraz da zorlayan kitaplardan bunlar. Ve Mehtap Ceyran da yani ben çok beğenemedim kitabı açıkçası söylemem gerekirse size. Çünkü yani kendi yazış şeklini, tarzını oluşturamamış bir yazar benim düşünceme göre. Anlattıkları, nasıl anlatmak istedikleri, konusu hayat hikayesi. Ablasıyla beraber hayatı boyunca yaşadığı zorlukları anlatıyor. Psikolojik olarak nasıl etkilendiklerinden bahsediyor. Ama bu kitabı anlatış ve onu bana aktarış tarzı o kadar sıkıcı oldu ki ben bu kitabı zorla bitirdim. Zorla. Hani kitap dedim başlamışken yarım kalmasın. Anlatım bozukluğu, diğer gibi Cerrah gibi anlatım bozukluğu açısından değil de kitabı anlatış tarzından beni sıktı. Bilmiyorum arkadaşlar, belki siz seversiniz ama aklınızda bulunsun. Ben böyle düşünüyorum. Evet, size şimdi Allah düşüyor. Size en mükemmel kitabımı ve son okuduğum, daha az önce bitirdim. Şimdi oturduğum video çekmeye. Bu kitabı kesinlikle okuyun. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle mükemmellikte bir kitap görmedim. Tezkeresi'nin Yörünge kitabı. Allah'ım bu kitabı oku oku. 2-3 gün içinde bitirdim şu kalınlıkta kitabı. Bir de ara ara sınavlarım olması halinde bu kitabı böyle bitirdim. Ödevlerim de vardı. 2-3 gün içinde bitirdim bu kitabı. Şöyle söyleyeyim. Interstellar filmini izlediniz mi? Eğer bu kitabın filmi olsaydı, yani Yıldızlar Arası filmini, eğer bu kitabın filmi olsaydı o filmden sonra gelen ilk film olurdu. O kadar beğenilen bir film olurdu diyebilirim size. Hani Yıldızlar Arası filmiyle de örnek verdim. Çünkü bu NASA ile ve salgın hastalıkla da alakası var. Bu korona zamanında ne kadar kötü şeyler yaşıyor olsak, evden çıkamasak da beterin beteri vardır'ı gösteriyor bize bu kitap gerçekten. Kitapta olan salgın hastalık insanları öyle bir şekillere sokuyor ki bu kitabı okurken bu atasözünü düşünüyorsunuz yani.
Aklınızdan geçiyor ve yine de şükrediyorsunuz halinize. Karantinada okunabilecek mükemmel bir tercih diyebilirim. Bu kitabı elinize aldığınızda zaten bırakamayacaksınız. Tabii Martı Yayınlarını <laughs> dediğim gibi çok güzel bir anlatımı, tezkeresinin başarılı bir dilini aktarmayı başarmış bir yayın. Bir yandan kitabımı bitirip sonunu öğrendiğim için çok mutlu oldum. Ama bir yandan da kitap bittiği için üzüldüm. Çünkü anlatış, yani konunun beni bağlaması o kadar hoşuma gitti ki sizin okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar bu kitabı. Hem de çok fazlasıyla okuyun, okutturun. Daha fazla kitap önerileri için beni takip etmeyi unutmayın. Butonu şuraya koyuyorum.